Ayetül Kübra Kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehus semavatu sebu vel ardu ve men fihin ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Velakin la tefkahuna tesbihahum innehu kana halimen gafura. Bu ayet muazzama gibi pek çok ayet ı Kur'aniye, bu kainat halıkını bildirmek cihetinde, her vakit ve herkesin en çok hayretle bakıp zevk ile ettiği, en parlak bir sayfeyi tevhid olan, semavatı en başta zikretmelerinden, en başta ona başlamak muvafıktır. Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir, gözünü açıp baktıkça görür ki, gayet kerem kerane bir ziyafetgah ve gayet sanat kerane bir teşhirgah, ve gayet haşmet kerane bir orduga ve talimga ve gayet hayret kerane ve şevken gizane bir seyrenga ve temaşagah ve gayet manidarane ve hikmet perverane bir mütalagah olan bu güzel misafirhanenin sahibini ve bu kitabı kebirin müellifini ve bu muhteşem memleketin sultanını tanımak ve bilmek için şiddetle merak ederken en başta göklerin nur yaldızı ile yazılan güzel yüzü görünür. Bana bak, aradığını sana bildireceğim der. O da bakar, görür ki, bir kısmı arzımızdan bin defa büyük ve o büyüklerden bir kısmı top güllesinden 70 derece süratli, yüzbinler ecramı semaviyeyi, direksiz, düşürmeden durduran ve birbirine çarpmadan fevkalahat çabuk ve beraber gezdiren, yağsız, söndürmeden mütemadiyen o hadsiz lambaları yandıran ve hiçbir gürültü ve ihtilal çıkartmadan o nihayetsiz büyük kütleleri idare eden ve güneş ve kamerin vazifeleri gibi hiç isyan ettirmeden o pek büyük mahlukları vazifelerle çalıştıran ve iki kutbun dairesindeki hesap rakamlarına sıkışmayan bir nihayetsiz uzaklık içinde aynı zamanda aynı kuvvet ve aynı tarz ve aynı sikkeyi fıtrat ve aynı surette beraber noksansız tasarruf eden ve o pek büyük mütecaviz kuvvetleri taşıyanlara tecavüz ettirmeden kanununa itaat ettiren ve o nihayetsiz kalabalığın enkazları gibi göğün yüzünü kirletecek süprüntülere meydan vermeden pek parlak ve pek güzel temizlettiren ve bir muntazam ordu manevrası gibi manevra ile gezdiren, ve arzı döndürmesiyle o haşmetli manevranın başka bir surette hakiki ve hayali tarzlarını her gece ve her sene sinema levhaları gibi seyirci mahlukatına gösteren bir tezahür rububiyet ve o rububiyet faaliyeti içinde görünen teshir, tedbir, tedvir, tanzim, tanzif, tavziften mürekkep bir hakikat, bu azameti ve ihatatı ile o semavat halikinin vücubu vücuduna ve vahdetine ve mevcudiyeti semavatın mevcudiyetinden daha zahir bulunduğuna bil müşahede şihadet eder manasıyla birinci makamın birinci basamağında la ilahe illallahul vacibil vücudizizî delâ ala vücubu vücûdihi fi vahdeti semavatu bi cemîmi mâ fîhâ bi şehâdeti azameti ihâti hakikati teshir ve tedbir ve tedvir ve tanzim ve tanzif ve tavzif il il bil müşahede denilmiştir. Sonra dünyaya gelen o yolcu adama ve misafire cevvi sema denilen ve mahşere acayip olan feza gürültü ile konuşarak bağırıyor. Bana bak, merakla aradığını ve seni buraya göndereni benimle bilebilir ve bulabilirsin der. O misafir onun ekşi fakat merhametli yüzüne bakar. Müthiş fakat müjdeli gürültüsünü dinler. Görür ki, zeminle asuman ortasında muallakta durdurulan bulut, gayet hakimane ve rahimane bir tarzda zemin bahçesini sular ve zemin âb ab hayat getirir ve harareti yani yaşamak ateşinin şiddetini tadil eder ve ihtiyaca göre her yerin imdadına yetişir. Ve bu vazifeler gibi çok vazifeleri görmekle beraber Muntazam bir ordunun acele emirlere göre görünmesi ve gizlenmesi gibi, birden cevvi dolduran o koca buluttaki gizlenir. Bütün eczaları istirahate çekilir, hiçbir eseri görülmez. Sonra yağmur başına arş emrini aldığı anda, bir saat belki birkaç dakika zarfında toplanıp cevvi doldurur, bir kumandanın emrini bekler gibi durur. Sonra o yolcu cevdeki rüzgara bakar, görür ki, Hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki, güya o camit havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi, bu kainat sultanından gelen emirleri dinler, bilir ve hiçbirini geri bırakmayarak, o kumandanın kuvvetiyle yapar ve intizamla yerine getirir bir vaziyetle, zeminin bütün nüfuslarına nefes vermek ve zihayata lüzumu bulunan hararet ve ziya ve elektrik gibi maddeleri, ve sesleri nakletmek ve nebatatın telkiine vasıta olmak gibi çok külli vazifelerde ve hizmetlerde bir dest gaybi tarafından gayet şuur kerane ve alimane ve hayat perverane istihdam olunuyor. Sonra yağmura bakıyor, görür ki o latif ve berrak ve tatlı ve hiçten ve gaybi bir hazineyi rahmetten gönderilen katrelerde o kadar rahmani hediyeler ve vazifeler var ki, güya rahmet tecessüm ederek katreler suretinde hazine-i rabbaniyeden akıyor manasında olduğundan yağmura rahmet namı verilmiştir. Sonra şimşeye bakar ve radı gök gürültüsü dinler. Görür ki pek acip ve garip hizmetlerde çalıştırılıyorlar. Sonra gözünü çeker, aklına bakar. Kendi kendine der ki: Atılmış pamuk gibi bu camit, şuursuz bulut elbette bizleri bilmez ve bize acıyıp imdadımıza kendi kendine koşmaz ve emirsiz meydana çıkmaz ve gizlenmez. Belki gayet kadir ve rahim bir kumandanın emriyle hareket eder ki, bir iz bırakmadan gizlenir ve defaten meydana çıkar, iş başına geçer. Ve gayet faal ve müteal ve gayet cilveli ve haşmetli bir sultanın fermanıyla ve kuvvetiyle, vakit ve vakit cev alemini doldurup boşaltır. Ve mütemadiyen hikmetle yazar ve paydus ile bozar tahtasına ve mah ve ispat levhasına ve haşir ve kıyamet suretine çevirir. Ve gayet lütufkar ve ihsanperver ve gayet keremkar ve rubiyetperver bir hakim müdebirin tedbiriyle rüzgara biner ve dağlar gibi yağmur hazinelerini bindirir, muhtaç olan yerlere yetişir. Güya onlara acıyıp ağlayarak gözyaşlarıyla onları çiçeklerle güldürür. Güneşin şiddeti ateşini serinlendirir. Ve sünger gibi bahçelerine su serper ve zemin yüzünü yıkar, temizler. Hem o meraklı yolcu kendi aklına der. Bu camit, hayatsız, şuursuz, mütemadiyen çalkanan, kararsız, fırtınalı, dağdağlı, sebatsız, hedefsiz şu havanın perdesiyle ve zahiri suretiyle vücuda gelen yüzbinler mane ve mane ve sanat kerane işler ve ihsanlar ve imdatlar bilbedaha ispat eder ki bu çalışkan rüzgarın ve bu cevval hizmetkarın kendi başına hiçbir hareketi yok. Belki gayet kadir ve alim ve gayet hakim ve kerim bir amirin emriyle hareket eder. Güya her bir zerresi, her bir işi bilir ve o amirin her bir emrini anlar ve dinler bir nefer gibi. Hava içinde cereyan eden her bir emr Rabbani'yi dinler, itaat eder ki, bütün hayvanatın teneffüsüne ve yaşamasına ve nebatatın telkehine ve büyümesine ve hayatına lüzumlu maddelerin yetiştirilmesine ve bulutların sevk ve idaresine ve ateşsiz sefinelerin seyr seyahatine ve bilhassa seslerin ve bilhassa telsiz, telefon, ve telgraf ve radyo ile konuşmaların isaline ve bu hizmetler gibi umumi ve külli hizmetlerden başka azot ve müvelli dülhumuza, oksijen gibi iki basit maddeden ibaret olan havanın zerreleri birbirinin misli zemin yüzünde yüzbinler tarzda bulunan Rabbani sanatlarda kemali intizam ile bir deste hikmet tarafından çalıştırılıyor görüyorum. Demek ve tasrifi riyahi ve sahabil musakhari beyne semai vel ard ayetinin tasrihi ile rüzgarın tasrifi ile hadsiz rabbani hizmetlerde istimal ve bulutların teskiriyle, ile hadsiz rahmani işlerde istihdam ve havayı o surette icad eden ancak vacibül vücut ve kadiri külü şey ve alim küllü şey bir rabbi zülcelal vel ikramdır der hükmeder. Sonra yağmura bakar görür ki yağmurun taneleri sayısınca menfaatler ve katreleri adedince rahmani cilveler ve reşaları miktarınca hikmetler içinde bulunuyor. Hem o şirin ve latif ve mübarek katreler o kadar muntazam ve güzel halk ediliyor ki, hususan yaz mevsiminde gelen dolu o kadar mizan ve intizam ile gönderiliyor ve iniyor ki, fırtınalar ile çalkanan ve büyük şeyleri çarpıştıran şiddetli rüzgarlar, onların müvazene ve intizamlarını bozmuyor.'' Katreleri birbirine çarpıp, birleştirip, zararlı kütleler yapmıyor. Ve bunlar gibi çok hakimane işlerde ve bilhassa zihayatta çalıştırılan basit ve camit ve şuursuz, müvelli dülma ve müvelli dülhumuza, hidrojen, oksijen gibi iki basit maddeden terekkübeden bu su, yüzbinlerle hikmetli ve şuurlu ve muhtelif hizmetlerde ve sanatlarda istikdam ediliyor. Demek bu tecessüm etmiş aynı rahmet olan yağmur ancak bir rahman Rahim'in hazine-i gaybiye -i rahmetinde yapılıyor. Ve nüzulu ile ve huvellezî yunezzilul gâyse min bâdimâ gânetu ve rahmete ayetini maddeten tefsir ediyor. Sonra radı dinler ve berke şimşeye bakar. Görür ki bu iki hadiseyi i cevviye tam tamına ve yusebbihur ra'du bihamdi ve Yekadu senâ bergıhî yedhebu bil ayetlerini maddeten tefsir etmekle beraber, yağmurun gelmesini haber verip muhtaçlara müjde ediyorlar. Evet, hiçten, birden harika bir gürültü ile cevvi konuşturmak ve fevkalade bir nur ve nar ile zulmetli cevvi ışıkla doldurmak ve davvari pamuk misal ve dolu ve kar ve su tulumbası hükmünde olan bulutları ateşlendirmek gibi hikmetli ve garabetli vaziyetlerle baş aşağı gafil insanın başına tokmak gibi vuruyor. Başını kaldır. Kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Sen başı başı olmadığın gibi bu hadiseler de başı başı olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuluyorlar. Bir müde bir hakim tarafından istihdam olunuyorlar diye iktidar ediyorlar. İşte bu meraklı yolcu bu cevde bulutu teshirden, rüzgarı tasriften, yağmuru tenzilden ve hadisat ceviyeyi tedbirden terekküb eden bir hakikatın yüksek ve aşikar şehadetine eşitir, ''Amentu billah'' der. Birinci makamın ikinci mertebesinde, La ilahe illallahul vacibul vücudul lezî delle alâ vücubu vücudi, el cevvü bi cemî mâ fîhî bi azameti, ihâteti, hakikati teshîr, <laughs> ve tasrif ve tenzili ve tedbiril vasiyetil mükemmeleti bil müşahede fıkrası, bu yolcunun cevve dair meskur müşahedatını ifade eder. İktar Birinci makamda geçen 33 mertebe-i tevhidi bir parça izah etmek isterdim. Fakat şimdiki vaziyetim ve halimin müsaadesizliği cihetiyle, yalnız gayet muhtasar bürhanlarına ve mealinin tercümesine ittifaya mecbur oldum.'' Risale-i Nur'un 30 belki 100 risalelerinde bu 33 mertebe delilleriyle ayrı ayrı tarzlarda her bir risalede bir kısım mertebeler beyan edildiğinden tafsili onlara havale edilmiş. Sonra o seyahat fikriye alışan o mütefekkir misafire küre-i arz lisan haliyle diyor ki: Gökte, fezada, havada ne geziyorsun? Gel ben sana aradığını tanıttıracağım. Gördüğüm vazifelerime bak ve sayfelerimi oku. O da bakar, görür ki, arz meczup bir mevlevi gibi iki hareketiyle, günlerin, senelerin, mevsimlerin husulüne medar olan bir daireyi, haşr-ı azamın meydana etrafında çiziyor. Ve zihayatın yüz bin envanı, bütün erzak ve levazmatlarıyla içine alıp, feza denizinde kemale müvazene ve nizamla gezdiren ve güneş etrafında seyahat eden muhteşem ve musakkar bir sefine-i Sonra sayfelerine bakar. Görür ki, bablarındaki her bir sayfası binler ayatıyla arzın Rabbini tanıttırıyor. Umumunu okumak için vakit bulamadığından, yalnız bir tek sayfa olan zihayatın bahar faslında icat ve idaresine bakar. Müşahede eder ki, yüz bin envağın hadsiz efratlarının suretleri basit bir maddeden gayet muntazam açılıyor ve gayet rahimane terbiye ediliyor.'' ve gayet mucizane bir kısmının tohumlarına kanatçıklar verip onları uçurmak suretiyle neşrettiriliyor. Ve gayet müdebbirane idare olunuyor. Ve gayet müşfikane iaşe ve itam ediliyor. Ve gayet rahimane ve rezzakane hadsiz ve çeşit çeşit ve lezzetli ve tatlı rızıkları hiçten ve kuru topraktan ve birbirinin misli ve farkları pek az ve kemik gibi köklerden, çekirdeklerden, su katrelerinden yetiştiriliyor. Her bahar bir vagon gibi hazine-i gaybtan yüz bin nevi et ve levazımat kemali intizam ile yüklenip zihayata gönderiliyor. Ve bilhassa o erzak paketleri içinde yavrulara gönderilen süt konserveleri ve validelerinin şefkatli sinelerinde asılan şekerli süt tulumbacıklarını göndermek o kadar şefkat ve merhamet ve hikmet içinde görünüyor ki, bilbedahe bir rahman rahimin gayet müşfikane ve mürebbiyane bir cilve-i rahmeti ve ihsanı olduğunu ispat eder. Elhasıl bu sayfeyi hayatiye -i bahariye haşr-ı azamın yüz bin numunelerini ve misallerini göstermekle fenzur ile eser-i rahmetille keyfe yuhil arda ba'de mevtiha inne zalike muhil mevte ve hu'ala ala kulli şeyin kadir ayetini maddeten gayet parlak tefsir ettiği gibi, bu ayet dahi bu sayfenin manalarını mucizane ifade eder. Ve arzın bütün sayfeleriyle, büyüklüğü nispetinde ve kuvvetinde, La ilahe illa dediğini anladı. İşte küre arzın, 20'den ziyade büyük sayfelerinden, bir tek sayfenin, 20 veçinden bir tek veçinin, muhtasar şehadetiyle, o yolcunun sair vecihlerin sayfelerindeki müşahedatı manasında olarak ve o müşahedatları ifade için birinci makamın üçüncü mertebesinde böyle denilmiş. La ilahe illallahul vacibil vücudil lezî delle alâ vücubu vücudih fî vahdetil ardu bi cemî mâ ve mâ alayha bi şehadeti azameti ihâtati hakikati teshîri ve tedbir ve terbiyeti vel fettâhiyyeti ve tevzi'il buzuri والمحافظة والإدارة والإياشة لجميع ذوي الحياة، والرحمانية والرحيمية العامة الشاملة المكملة بالمشاهدة.